Herkese merhabalar. Ben Güneşli Erdem Hastanesi uzman estetisyeni Zeynep Akbal. Bugün merkezimizde kullanmış olduğumuz lazer epilasyon cihazımız Alexandrite Cynosure hakkında size kısaca bilgi vermek istiyorum. Bu lokasyonda kullanmış olduğumuz Alexandrite Cynosure cihazımız yeni nesil bir cihaz olup F D A onaylıdır. Kullandığımız cihaz yedi yüz elli beş nanometre dalga boyundadır. Bu dalga boyunda genellikle hastalarımıza, beyaz tenli hastalara ve buğday tenli hastalarda çok daha iyi sonuç almaktayız. E, merkezimizdeki seans paketlerimizden bahsetmem gerekirse genelde hastane olarak belirlediğimiz seans sayısı altı seanstır. Ee, onun haricinde işlemlerimiz uzman estetisyen ve uzman doktorlarımız tarafından yapılmaktadır. Covid önlemleri kapsamında hastanemizde büyük etkin önlemler alınmıştır. Bu önlemlerden bazıları tek kullanımlık çarşaflar, tek kullanımlık terlikler, işleme girdiğinizde burada sadece sedye örtümüz yine hemen değiştirilmektedir. Ee, onun haricinde işlem sonrası danışanlarımız çıktıktan sonra odalarımız mutlaka dezenfekte edilmektedir.